Mobilyacıların yolunu gözlüyorum. Elfida. Bu arada o yollarda hani asılı ilan var ya. Ölünüzü kim yıkacak, ölünüzü kim yıkayacak diye. Bütün D M'im onunla dolu. Çünkü zamanında biliyorsunuz ki esere katıldığımda ne demiştim? Benim ölümü kim yıkayacak çok merak ediyorum. Direkt slogan üstüme kaldı. Neyse ki yeni bir dizi başlıyormuş Gassal diye. Bu arada ben tabii uzun süre yoğun bakımda çalıştığım için ölü toplamaya çok alışkınım. Ondan sonracığıma ve hep gasilhanede çalışmak istemişimdir. Sonuçta o da benim için bir temizlik. Hem de manevi olarak da bir şeyler katıyor insana. Sonra geçen gün bir tanıdık hocaya sordum. Dedim ki ya böyle böyle ben dedim hani gasilhaneye gidip yardım etmek istiyorum. Acaba mümkün müdür? Kimsesizler falan oluyormuş ya, insan bulamıyorlarmış yardım edecek. Ondan sonracığıma görüştüm. Kısmet olursa bakalım belki bir gideceğim. Çok zor bir şey değil zaten. Yoğun bakımda dört sene boyunca o kadar ölü çenesi bağlamışım. Yıkamakta da bir şey yok. Ray, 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 ray.